Sivas İl Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Bilgin.
Belediye başkanlarımız gençlerimizin kendilerini geliştirebilmeleri, hayallerini gerçeğe dönüştürebilmeleri, hedeflerine ulaşabilmeleri için her türlü desteği veriyor. Sizlerden tek isteğimiz vaktinizi ve enerjinizi, kendinizi ve kendinizle birlikte ülkenizi hedeflerine ulaştırmaya teksif etmenizdir. 2023 hedeflerimizle 2053 vizyonumuz sadece kuru bir slogan değil, size bırakacağımız en büyük mirasımız olacaktır.
Sivas İl Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Bilgin.